Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin yeni yaz ve gençlik dizisi olan Duy Beni'den ilk bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. Dizinin ilk tanıtımı dün akşam yayınlandı arkadaşlar. Herkeste büyük ilgi uyandıran dizi yakında Star TV ekranlarında başlayacak. Bakalım izleyici diziyi beğenecek mi? Şimdiden herkes çok heyecanlı. Tabii ben de bu zamana kadar sizler için diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgileri yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.